Merhaba değerli dostlar. İstanbul'u sahilden tanımaya devam ediyoruz. Bugünkü rotamız Beşiktaş Arnavutköy. Kısa bir rota olacak ama etap etap gezmenin daha faydalı ve pratik olacağını düşünüyorum. Evet, şu an gördüğümüz Beşiktaş iskelesi. Arkada Sinan Paşa Camii, Barbaros Hayrettin Paşa'nın heykeli, hemen iskelenin arkasında bir türbesi yer almakta. Evet, şu anda Beşiktaş'tan kalktık. Evet, kafeler yer almakta. Bahçeşehir Üniversitesi'nin burada bir kampüsü var. Evet, burada Dolmabahçe Sarayı'ndan sonra Beşiktaş'tan itibaren Feriye Sarayları yer almakta. Feriye Sarayları ikinci dereceden saltanata mensup aile bireylerinin oturdukları saraylar. İşte bakın, burası ilk saraylardan birisi. Ee, bugün Four Seasons Oteli olarak kullanılıyor. Hemen onun yanında Beşiktaş e, Anadolu Lisesi olarak kullanılan binada bir Feriye Sarayı ki bu sarayda e, Çırağan Sarayı'nı yaptıran, yani bu sarayı yaptıran Sultan Abdülaziz burada vefat etmiştir. İntihar ettiği ya da öldürüldüğü söylenmekte. Evet, rotamızda yer alan en önemli ve büyük saray Çırağan Sarayı. Abdülaziz'in yaptırdığı saraydır bu. Fakat bu saray ona ne yazık ki uğurlu gelmemiş. Bir takım sıkıntılar yaşamış. Hatta yapılışında bile bu sıkıntılar var. Daha önceki videolarda anlattım. Bu sarayın bulunduğu yerde daha önceden bir Mevlevi tekkesi ve Mevlevi şeyhlerinin bulunduğu bir mezarlık var. Buradan dolayı buranın uğursuz olduğu iddia ediliyor. Yani bu mezarların e, nakledilmeden bu sarayın yapıldığı söylenmekte. Neyse, biz konumuza dönelim. Evet, sarayının hemen bahçesi olan bu bölümde de bin dokuz yüzlerin başında boş kalan yerdeki bu bahçede e, Şeref Stadı olmuş. Beşiktaş'a verilmiş. Şeref Stadı olarak kullanılmış. Daha sonra bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra e, tekrar bu Beşiktaş'ın elinden alınıp otel binası yapılmış. Evet, burası da ünlü bir otel.
Şimdi hemen bu gerek Dolmabahçe Sarayı'nın ve özür dilerim Çırağan Sarayı'nın ve bu otelin arkasında Yıldız Korusu yer almakta. Hemen önde Kalkavan Denizcilik Anadolu Lisesi yer almakta. Yine bu Feriye Sarayları'nın bir bölümü. Arkada ise Boğaziçi'nin manevi şahsiyetlerinden Yahya Efendi dergahı var. Heya Mola Yahya Efendi'nin e, denizcilere söylediği yolumuz açık olsun. Hemen bu bayraklı direğin arkasında bir cami var. Bu da Abdülmecit'in Küçük Mecidiye adını verdiği cami. Evet. Dönüyoruz. Bu da bugün Galatasaray Üniversitesi'ne ait olan yine Feriye Sarayları'nın bir bölümü. Evet, Beşiktaş'tan Arnavutköy'e doğru olan yolculuğumuz devam ediyor. Bu e, onarımda olan yerde e, Kabataş Lisesi'nin eski yatakhanesi. Bu da Feriye Sarayları'nın bir bölümüydü. Evet, şu gördüğünüz Kabataş Lisesi. Bu da Osmanlı zamanında burada yer alan Feriye Saraylar'dan bir bölümü. Evet, Feriye Sarayları'nın bitiminde hemen burada görünen şu yapıda Feriye Karakolu. Bu sarayların korunması için buraya inşa edilmiş ve buranın en meşhur komutanı yedi sekiz Hasan Paşa'dır. Ee, Abdülhamit'e yapılan darbeyi engellediği için Abdülhamit tarafından e, Boğaziçi'nde bir yalı hediye edilmiştir. Bu yalı da yedi sekiz Hasan Paşa yalısı olarak geçmekte ve şu anda Ortaköy'e doğru geliyoruz. Evet, şimdi Ortaköy iskelesine uğradık. Oradan yolcu indirip yolcu aldıktan sonra Arnavutköy'e doğru yolculuğumuz devam ediyor. Fakat ilk önce şu Ortaköy bir tanıyalım. Ortaköy İstanbul'un Boğaziçi'nin en şirin eski köylerinden. Evet, burası eski bir balıkçı köyü. Ee, buranın bakın hemen dibinde meşhur Abdülmecit'in yaptırdığı Ortaköy Camii. Aslında Büyük Mecidiye Camii olarak biz biliyoruz. Burası Ortaköy'ün meydanı, en kalabalık olan meydanlardan birisidir ama bugün kalabalık değil. Arkada kumpirçiler var. Biz şimdi camiye dönelim. Evet, bu cami Balyan ailesinin yapmış olduğu barok, ampir ve neoklasik dediğimiz eklektik pek çok mimari üslubun bir arada kullanıldığı bir cami ve muhteşem bir cami. Buraları doldurularak yapılmış. Müthiş.
Bu da Esma Sultan Yalısı. yirminci yüzyılın başında yanmış ve hala öyle kalmış. Evet, Boğaziçi'nde yalılar devam ediyor. Şimdi Feriye Saraylarından bahsetmiştim. Burada günümüze ulaşmış orijinal şeklini koruyan iki saray. Feriye Saraylarından Naime Sultan ve Hatice Sultan yalıları ve Boğaziçi Köprüsü. Günümüzdeki on beş Temmuz Şehitler Köprüsü olarak ismi değişti. Evet, arkada Naime Sultan Korusu ve şimdi e, Defterdar Burnu'na doğru geliyoruz. Boğaziçi'nde pek çok burunlar vardır. Bunlardan birisi Defterdar Burnu. Evet, bu gördüğümüz Defterdar İbrahim Paşa Camii. Boğaziçi'nin yalı camilerinden. Evet, denizin kenarında yer alan camilere yalı camiler diyoruz. Oldukça şık, ahşap bir konakvari bir cami. Evet, buraları eskiden tabii ki sahilhaneler, yalılar imiş. Fakat günümüzde bunların çoğu yanmış, tahrip olmuş ve şu anda otel olarak hizmet vermekte. Evet, şu anda Ortaköy'den sonra Kuruçeşme'deyiz. Ve Kuruçeşme dediğimiz zaman aklımıza gelen ilk önce Kuruçeşme Adası. Ki bu ada bugün Galatasaray Adası olarak bilinmekte. Boğaz içinde bulunan tek ada bu. Sultan Abdülaziz Beylerbeyi Sarayı'nı yaptırdıktan sonra bu adayı Balyan ailesine hediye eder. Daha sonra yirminci yüzyıldan itibaren ise Galatasaray'ın kullanımına açılmıştır. Bugün havuz olarak İstanbullulara hizmet vermekte.
Evet, Kuruçeşme'den Arnavutköy'e doğru geliyoruz ve Arnavutköy'deki küçük yalılar başladı. Hemen şu köşede görünen Makbule Ata'dan, yani Atatürk'ün kız kardeşinin oturduğu yalı. Hemen şu arkada aşı boyalı, bordo renge yakın olan yalı, Halet Çamlıbel yalısı, buranın en eski ve özgün kimliğini koruyan yalılardan birisi. Daha sonra çoğu gördüğünüz gibi apartman olmuş ne yazık ki. Evet, Arnavutköy yalıları. Tabi burada bin dokuz yüz seksen öncesinde bu yol olmadığı için bu yalıların denize kıyısı bulunmaktaydı. Ama tabii ki sahil yolu yapıldıktan sonra bu yalı özelliğini kaybetmiş. Ve şu anda da Arnavutköy iskelesine geldik. Burada iniyoruz. Yolculuğumuz sona eriyor. Saygılar, sevgiler diliyorum. Hoşça kalın değerli dostlar.